Sosyal Lig Analiz kanalından herkese merhabalar. 30. haftanın hakem köşesiyle yeniden karşınızda bulunmaktayız. Yeni haftaya geçmeden önce kısaca geçtiğimiz haftaya değinecek olursak, geçtiğimiz hafta 4 maçta penaltı olabilir gibisinden öngörülerimiz vardı. Bunun 2 tanesi penaltıyla sonuçlandı. %50 bir başarı oranı yakaladık geçtiğimiz hafta. Toplamda 4 tane penaltı çalındı. Söyleyeceklerim bu kadar ve yeni haftaya başlayabiliriz. Haftanın ilk maçı olan Başakşehir ile Beşiktaş arasında maçta Cüneyt Çakır görev alacak. Cüneyt Çakır bu haftaya kadar 14 maçta görev aldı. 14 maç sonucunda 8 tanesini ev sahibi takımları, 3 tanesini deplasman takımları kazanırken 3 maçta beraberlikle sona erdi. 14 maç sonucunda toplam 51 kez sarı kartına başvurdu. Toplam 3 tane kırmızı kart verdi ve bunun yanında 4 tane de penaltı kararı bulunmakta Cüneyt Çakır'ın. Cüneyt Çakır bu sezon içerisinde hem Başakşehir'in hem de Beşiktaş'ın maçlarına görev aldı. Başakşehir'den başlayacak olursak Başakşehir'in Malatya deplasmanındaki 1-1'lik Malatya deplasmanındaki maçını yönetti. Ardından Başakşehir kendi sahasında Hatayspor'a 5-1 mağlup olurken o maçta da Başakşehir aleyhine 2 adet de penaltı kararı verdiğini söyleyelim. Beşiktaş tarafından baktığımız zaman ise Beşiktaş'ın kendi sahasında Galatasaray'ı 2-0 mağlup ettiği ve yine kendi sahasında Denizlispor'u 3-0 mağlup ettiği maçta Cüneyt Çakır görev almış oldu. Cüneyt Çakır Başakşehir'in içeride 9 maçında görev almış. Şimdiye kadar bu 9 maç sonucunda 5 tanesinden galibiyet çıkartmış. Başakşehir 2 maçtan mağlubiyet ve yine 2 maçtan beraberlikle ayrılırken Beşiktaş'ın deplasman karnesine baktığımız zaman ise toplam 16 maçın yönetildiğini görüyoruz. Bu 16 maçın 8 tanesini Beşiktaş kazanmış, 5 tanesinden sahadan mağlubiyetle ayrılırken 3 tanesinden beraberlikle ayrılmış. Penaltı konusunda düşünecek olursak bu maçta penaltı olabileceğini ben birazcık zayıf görüyorum. İnananlar varsa olacağına dair Başakşehir cephesinden Edin Visca, Beşiktaş tarafından ise Vincent Aboubakar topun başında görev alıyor. Sivasspor Fatih Karagümrük maçta Halil Umut Meler görev alacak. Halil Umut Meler bu haftaya kadar toplam 14 maç yönetti. 14 maç sonucunda 5 tanesini ev sahibi takımları, 7 tanesini deplasman takımları kazanırken 2 maçta beraberlikle sona erdi. 14 maç sonucunda 72 kez sarı kartına başvurdu. 5 tane kırmızı kartı ve 9 tane penaltı kararı bulunmakta Halil Umut Meler'in. Halil Umut Meler hem Sivasspor maçında bu sezon içerisinde hem de Karagümrük maçında görev aldı. Öncelikle Sivas cephesinden bakacağımız zaman Sivasspor'un Kayseri deplasmanında 3-1 kazanmış olduğu maçta görev aldı. O maçta Sivasspor lehine bir adet de penaltı kararı verildiğini söyleyelim. Karagümrük cephesine baktığımız zaman ise Başakşehir deplasmanından 1-0 galibiyetle ayrılmıştı Karagümrük. Karagümrük de o maçta aleyhine bir adet de penaltı kararı verildiğini söyleyelim. Bu iki takımın ligin ilk yarısında oynanan maçta da Karagümrük'ün penaltı atışı kazandığını söyleyelim.
Sivasspor'un şu ana kadar 9 maçında görev almış Halil Umut Meler. Sivasspor bu 9 maçtan 3 galibiyet, 3 mağlubiyet ve 3 beraberlikle sahadan ayrılmış. Penaltı konusuna geldiğimiz zaman ise ben bu maçtan penaltı izleyebileceğimizi düşünüyorum. Sivas tarafından penaltı bekleyenler Faysal Fajr'ı, Karagümrük cephesinden penaltı bekleyenler ise Lucas Biglia'yı değerlendirebilir. Rizespor, Hatayspor maçta Suat Arslanboğa görev alacak. Suat Arslanboğa bu haftaya kadar 9 maçta görev almış. 9 maç sonucunda 4 tanesini ev sahibi takımları, 2 tanesini deplasman takımları kazanırken 3 maçta beraberlikle sona ermiş. 9 maç sonucunda 48 kez sarı kartına başvurmuş, 4 tane kırmızı kartı ve 2 tane de penaltı kararı bulunmakta. Suat Arslanboğa hem Rizespor'un hem de Hatayspor'un sezon içerisinde maçlarına görev aldı. Rizespor tarafından başlayacak olursak Kasımpaşa deplasmanında 2-0 kaybettiği maçta görev aldı. Aynı zamanda Çaykur Rizespor'un Gençler Birliği ile 1-1 berabere kalmış olduğu maçta görev almış. Hatay tarafından baktığımız zaman ise Hatayspor'un kendi sahasında Fenerbahçe'ye 2-1 mağlup olduğu maçta yine Suat Arslanboğa görev almış. Çaykur Rizespor'un ise şu ana kadar 6 maçında görev almış. Bu 6 maç sonucunda Çaykur Rizespor 1 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 3 beraberlikle sahadan ayrılmış. Penaltı konusunda geldiğimiz zaman ise bu maçta penaltı ile ilgili görüşüm olumsuz yönde olacak. Eğer düşünenler var ise Rize tarafından Boldrin, Hatayspor tarafından ise Mehmet Diouf'u düşünebilirler. Alanyaspor, Antalyaspor maçta Sarper Barış Saka görev alacak. Sarper Barış Saka bu haftaya kadar 6 maçta görev almış. 6 maç sonucunda 3 tanesini ev sahibi takımları, 1 tanesini deplasman takımları kazanırken 2 maçta beraberlikle sona ermiş. 6 maç sonucunda 30 kez sarı kartına başvurmuş. Şu ana kadar kırmızı kartına başvurmamış ve bunun yanında bir adet de penaltı kararı bulunmakta Sarper Barış Saka'nın. Penaltı konusunda geleceğimiz zaman ise bu maçla ilgili <clears throat> penaltı konusunda ben olumsuz düşünüyor olacağım. Maçta penaltı olabileceğine inananlar var ise Alanya cephesinden Salih Uçan, Antalyaspor tarafından ise Hakan Özmert'in topun başında görebiliriz diyorum. Kayserispor Galatasaray maçta Halis Özkahya görev alacak. Halis Özkahya bu haftaya kadar 14 maçta görev aldı. 14 maçın 6 tanesini ev sahibi takımları, 5 tanesini deplasman takımları kazanırken 3 maçta beraberlikle sona ermiş. 14 maç sonucunda toplam 32 kez sarı kartına başvurmuş. 2 tane kırmızı kartı ve 4 tane de penaltı kararı bulunmakta. Halis Özkahya sezon içerisinde Galatasaray'ın bir maçında görev aldı. O maçta da Galatasaray kendi sahasında Gençler Birliği'ne 6-0'lık skorla geçti. O maçta Galatasaray lehine bir adet de penaltı kararı verildiğini söyleyelim.
Kayserispor'un 8 maçında görev almış Halis Özkahya. Kayserispor bu 8 maçın bir tanesinden sahadan galibiyetle ayrılırken 7 tanesinden sahadan mağlubiyetle ayrılmış. Galatasaray'ın deplasmanda 11 maçında görev almış Halis Özkahya. 11 maçın Galatasaray 3 tanesini kazanırken 5 tanesinden mağlubiyetle ayrılmış ve yine 3 tane maçtan beraberlikle sahadan ayrılmış. Penaltı konusunda geldiğimiz zaman ise bu maçla ilgili penaltı görüşüm yine olumsuz olacak. Eğer penaltı olacağına inananlar var ise Kayseri cephesinden Pedro Henrique, Galatasaray tarafından ise Radamel Falcao'yu düşünebilirler. Ankaragücü Göztepe maçta Hüseyin Göçek görev alacak. Hüseyin Göçek bu haftaya kadar 11 maçta görev almış. 11 maç sonucunda 6 tanesini ev sahibi takımları, 3 tanesini deplasman takımları kazanırken 2 maçta beraberlikle sona ermiş. Toplam 11 maç sonucunda 41 kez sarı kartına başvurmuş. 3 tane kırmızı kartı ve yine 3 tane penaltı kararı bulunmakta Hüseyin Göçek'in. Hüseyin Göçek sezon içerisinde hem Ankaragücü hem de Göztepe maçında görev almış. Öncelikle Ankaragücü cephesinden başlayacak olursak Ankaragücü'nün kendi sahasında Hatayspor'u 2-0 geçtiği maçta, Göztepe'nin ise Fenerbahçe deplasmanında 1-0 galibiyetle ayrılmış olduğu maçta düdük çalmış hakem Hüseyin Göçek. Hüseyin Göçek Ankaragücü'nün şu ana kadar toplam 4 maçına görev almış. 4 maç sonucunda 3 galibiyet ve 1 mağlubiyetle sahadan ayrılmış Ankaragücü. Göztepe'ye baktığımız zaman ise Göztepe'nin 10 maçında görev almış. 4 galibiyet, 4 mağlubiyet ve 2 beraberlikle sahadan ayrılmış Göztepe. Penaltı konusunda bu maça bakacak olursak penaltı görüşlerim yine olumsuz olacak bu maçla ilgili. Düşünenler var ise Ankara cephesinden İbrahim Akdağ, Göztepe'den son haftada olduğu gibi Alparslan Öztürk'ü deneyebilir. Erzurumspor, Trabzonspor maçta Ali Palabıyık görev alacak. Ali Palabıyık bu haftaya kadar toplam 13 maçta görev almış. 13 maç sonucunda 2 tanesini ev sahibi takımları, 5 tanesini deplasman takımları kazanırken 6 maçta da eşitlik bozulmamış. 13 maç sonucunda toplam 66 kez sarı kartına başvurmuş. 5 tane kırmızı kartı ve bunun yanında 7 tane de penaltı kararı bulunmakta. Ali Palabıyık'ın bu sezon içerisinde Trabzonspor'un 3 maçında görev almış. Sırasıyla bakacak olursak Antalyaspor deplasmanından 1-1 berabere kaldığı maçta, o maçta bir Trabzonspor lehine bir adet de penaltı kararı vardı. Daha sonra Alanyaspor deplasmanından 1-1'lik beraberlikle ayrılmıştı Trabzonspor ve Karagümrük deplasmanından da Trabzonspor sahadan 2-1 galibiyetle ayrılmış maçlara baktığımız zaman ise Erzurumspor'un şu ana kadar 3 maçında görev alıyor. Hakem Ali Palabıyık. Erzurumspor bu 3 maçtan da sahadan mağlubiyetle ayrılmış. Trabzonspor ise toplam 16 maçında görev almış. Bu 16 maçın Trabzonspor 7 tanesini kazanırken 3 tanesinden sahadan mağlubiyetle ayrılırken 6 maçtan da beraberlikle ayrılmış. Bu maçta penaltı ile ilgili görüşlerime gelecek olursak bu maçta penaltı izlenebilir diye düşünüyorum. Erzurum tarafından penaltı bekleyenler Atıf Şeşu'yu, Trabzonspor tarafından penaltı bekleyenler Anastasios Bakasetas'ı düşünebilir. Gaziantep Denizlispor maçta Atilla Karaoğlan görev alacak. Atilla Karaoğlan bu haftaya kadar 10 maçta görev almış. 10 maç sonucunda 4 tanesini ev sahibi takımları, 5 tanesini deplasman takımları kazanırken bir maçta beraberlikle sona ermiş. 10 maç sonucunda toplam 51 kez sarı kartına başvurmuş. 5 tane kırmızı kartı ve 8 tane de penaltı kararı bulunmakta Atilla Karaoğlan'ın. Atilla Karaoğlan bu iki takımın ilk yarıdaki oynanan maçında da görev almış arkadaşlar. O maçta da Gaziantep Denizli deplasmanından 3 puanla ayrılmıştı. 1-0'lık skorla ayrılmıştı. Gaziantep'in şu ana kadar 4 maçında görev almış. Atilla Karaoğlan 4 maç sonucunda Gaziantep 2 galibiyet 2 mağlubiyetle sahadan ayrılırken Denizlispor'un ise toplam 3 maçında görev alıyor. 3 maç sonucunda Denizlispor 1 galibiyet ve 2 mağlubiyetle sahadan ayrılmış. Penaltı hususunda düşünecek olursak bu müsabakayı, bu maçtan ben penaltı izleyebileceğimizi düşünüyorum. Antep tarafından penaltı bekleyenler Maxim'i, Denizlispor tarafından penaltı olacağına inananlar Rodallega'yı düşünebilir. Fenerbahçe Gençler Birliği maçta Abdülkadir Bitigen görev alacak. Abdülkadir Bitigen bu haftaya kadar 11 maçta görev almış. 11 maçın 5 tanesini ev sahibi takımları, 5 tanesini deplasman takımları kazanırken bir maçta eşitlik bozulmamış. Toplam 11 maç sonucunda 53 kez sarı kartına başvurmuş. 4 tane kırmızı kartı ve 7 tane de penaltı kararı bulunmakta. Abdülkadir Bitigen Fenerbahçe'nin bu sezon içerisinde bir maçında görev aldı. O maçta da Fenerbahçe Kadıköy'de Çaykur Rizespor'u 1-0 mağlup etmeyi başarmıştı. Fenerbahçe'nin bütününe baktığımız zaman ise Fenerbahçe'nin şu ana kadar 4 maçında görev almış. Abdülkadir Bitigen Fenerbahçe'de 4 maçın 3 tanesinden galibiyetle ayrılırken bir maçtan da beraberlikle sahadan ayrılmış. Gençler Birliği'nin de bu sezon içerisinde şu ana kadar 4 maçında görev almış Abdülkadir Bitigen. Gençler Birliği de 4 maçın 3'ünü kazanırken birinden beraberlikle sahadan ayrılmış. Bu maçta penaltı ile ilgili görüşlerime değinecek olursak bu maçta ben penaltı izleyebileceğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe'nin yaklaşık bir 9-10 maçtır penaltı atmadığını söyleyelim. Fenerbahçe tarafından penaltı bekleyenler var ise Jose Sosa'yı düşünebilirler.
Gençler Birliği tarafından penaltı bekleyenler var ise Piris da Motta'yı düşünebilirler diyor. Kasımpaşa Konyaspor maçta Volkan Bayarslan görev alacak. Volkan Bayarslan bu haftaya kadar 7 maçta görev almış. 7 maç sonucunda 3 tanesini ev sahibi takımları, 2 tanesini deplasman takımları kazanırken 2 maçta da yine eşitlik bozulmamış. 7 maç sonucunda toplam 28 kez sarı kartına başvuruyor. Toplam 3 tane kırmızı kartına başvurmuş ve bunun yanında 2 tane de penaltı kararı bulunmakta. Volkan Bayarslan'ın Kasımpaşa'nın şu ana kadar bir maçında görev alıyor. Kasımpaşa bir maçtan da o bir maçtan beraberlikle sahadan ayrılmış. Konyaspor'un ise şu ana kadar 6 maçında görev almış. Hakem Volkan Bayarslan. Konyaspor bu 6 maçın 2 tanesinden sahadan galibiyetle ayrılırken 4 maçtan da beraberlikle sahadan ayrılmış. Penaltı hususunda bu maçı değerlendireceğimiz zaman ise penaltı konusunda ben bu maçta olumsuz düşünüyorum. Olabileceğini düşünenler var ise Kasımpaşa tarafından Isaac Telin'i, Konyaspor tarafından ise Jevtovic'i düşünebilir diyorum ve haftayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Tekrardan toparlayalım penaltı beklediğimiz maçları. İlk olarak Erzurum Trabzonspor maçından penaltı beklediğimi söyledim. Akabinde Gaziantep Denizlispor maçından penaltı beklediğimi söyledim ve son olarak da Fenerbahçe Gençler Birliği maçından yine penaltı izleyebileceğimizi varsayıyorum. Umarım herkesin iyi bir hafta sonu geçirmesi dileğiyle.